Evet sevgili arkadaşım, bu dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi gelelim ve sizlerle birlikte top sınıfımızı oluşturalım. Bildiğiniz gibi önceki derslerimizde oyuncu sınıflarımızı sizlerle birlikte oluşturmuştuk. Şimdi ben geliyorum ve top sınıfımın içerisine öncelikle gelelim sizlerle birlikte init fonksiyonumuzu ayarlayalım. Init fonksiyonu içerisinde benim iki farklı parametreyi tanımlamam gerekiyor. Peki neden iki farklı parametre? Aslında biz topumuzun başlangıç değerini rastgele bir biçimde ayarlamak istiyoruz, değil mi? Bu sebepten dolayı benim top koordinatımın x ve y noktalarını init fonksiyonum içerisinde tanımlamam gerekiyor ki ben bu top sınıfımı çağırdığım zaman kolay bir şekilde geleyim rastgele noktalar ayarlayabileyim. Bu sebeple gelelim ve burada ilk olarak x değerimizi ayarlayalım. Daha sonra ise gelelim ve y değerimizi sizlerle birlikte ayarlayalım. Ve tabii ki buradaki pasımızı silelim. Artık süper sınıfımızı çağıralım. Bildiğiniz gibi bu şekilde bir işlem yaptığımız zaman sprite'ı kalıtım olarak kolaylıkla kullanabiliyoruz. Ve tabii ki bizim bir de top resmimiz var, değil mi? Bakın burada görmüş olduğunuz gibi. Şimdi gelelim ve burada self.image diyerek Pygame'in içerisinde bulunan image'e gidip load fonksiyonumuzu çağırıp daha sonra ise top.png görüntümüzü dahil edelim. Peki geldik, burada görüntümüzü dahil ettik. Ekstra bir biçimde bizim ne yapmamız gerekiyor? Koordinatlarına ulaşabilmemiz için image'in içerisindeki getRect'i çağırmamız gerekiyor. Ben burada geldim self.rect dedim. Çünkü bu bildiğiniz gibi özel bir değişkendi. Eşittirimi koydum ve self.image'e gidip getRect metodumu çağıracağım. Şimdi geliyorum, parantezlerimi açıp kapatıyorum ve daha sonra ise tekrardan yeni bir tane satırımıza geçelim. Örneğin topumuzun merkez koordinatları üzerinden işlemler yapalım. Yani center x ve tabii ki center y değerleri üzerinde. Bunun için ise gelelim şimdi diyelim ki self.rect.center x eşittir x değişkenimize ve bununla da sınırlı kalmayacağız. Self.rect'e gidip bu sefer center.y'ye ulaşacağız ve bu da eşittir bizim y değerimiz olacak. Ve tabii ki şimdi gelelim yeni bir tane satırımıza geçelim. Evet, konumlarımızı da ayarladığımıza göre artık bizim bir de yapmamız gereken işlemler topumuz için özel değişkenler oluşturmak olacak. Ben burada geliyorum ve yeni bir tane yorum oluşturuyorum. Diyeceğim ki top değişkenleri. Ve artık biz ne yapmak istiyoruz? Bakın şu bizim oyun penceremiz olsun. Şurada da örneğin topumuz oluşturulsun. Topumuz gelecek, bu noktaya çarpacak. Çarptıktan sonra geleceğiz ve yönlerimizi değiştireceğiz. Yani bu yönlerimizi değiştirirken de sürekli bir şekilde gerçekleştirmemiz gerekiyor. Peki ben bu işlemi nasıl gerçekleştirebilirim? Elbette topumun hızını yönlerimle çarparak. Yani ne demek istiyorum? Örneğin ben sol kenarımla sağ kenarıma çarptığım anda yön x gibi değişkenim 1 ise onu eksi 1 ile çarpacağım ve hızım, örneğin topumun hızı 12 ise eksi 12 olacak. Yani tam tersi bir yönde gidecek.
Bu sebepten dolayı burada gelelim ve self nokta yön x isminde bir değişken oluşturalım. Buna da gelip bir değerini atayalım. Daha sonra ise gelelim self yön y isminde bir değişken oluşturalım. Buna ise gelip tekrardan bir değerimizi atayalım ve tabii ki bir de topumuzun hızı olsun. Self nokta hız diyorum. Bunun da 12 olduğunu belirtelim. Pekala, artık bizim ne yapmamız gerekiyor? Update fonksiyonu içerisinde geleceğiz ve topumuzun hareketini sağlayacağız. Tabii ki bu hareketi sağlarken de sürekli bir şekilde sağlamamız gerekir. Bu sebeple pasımızı silelim ve burada gelip self nokta rect nokta center x noktamıza gidip artı eşittir diyelim ve bunu da gelip self nokta hız kadar arttırıp bir de x koordinatları üzerinden işlemler yapacağımız için geleceğiz ve hızımızı self nokta yön x değerimizle çarpacağız. Daha sonra ise geleceğiz ve self nokta rect'e tekrardan gidip center y koordinatı üzerinden bu sefer işlemler yapacağız ve bu merkez noktamızı da gelip self nokta hızla self nokta yön y'nin çarpımı kadar arttıracağız. Yani burada ne yapmış oluyoruz? Örneğin yukarı ya da aşağı çarparsa ne olacak? Benim y eksenim değişmiş olacak değil mi? Biz de öyle bir işlem yapacağız ki eğer yukarı ya da aşağı çarparsa örneğin yön y değerimi benim eksi 1 ile çarpacak. Bu sebepten dolayı eğer aşağı doğru geliyorsa yukarı doğru gidecek. Eğer yukarı doğru gidiyorsa aşağıya doğru gelecek. Aslında mantığı tamamen buna dayalı. Ve tabii ki bu işlemleri gerçekleştirebilmemiz için bizim ne yapmamız gerekiyor? Koşullarımızda bunları desteklememiz gerekiyor. Şimdi gelelim ve diyelim ki if eğer benim topumun sol kısmı yani self.rect.left küçük ya da eşitse sıfırdan veya or bağlacımı çağırdım. Eğer benim topumun sağ kısmı yani right büyük ya da eşitse genişlik değerimden, neden? Çünkü benim sağ kenarımı genişlik temsil eder. Gel ve benim yön x değerimi eksi 1 ile çarp. Çarpı eşittir eksi 1 diyorum. Şimdi burada ne yapmış olduk? Bakın topumuz sola doğru giderken eksi 1 hızla gider değil mi? Örneğin eksi 12 hızında buraya doğru geldi. Buraya çarptı. Çarptığı anda biz bunu eksi 1 ile çarptığımız zaman artı değerimiz olmayacak mı? Peki ben x değişkenimi artı bir hızla toplarsam ne olur? Genişlik değerime yaklaşır değil mi? Yani bu sebepten dolayı sağa doğru kayar. Aslında tamamen mantığımız bu şekilde. Bakın şimdi gelelim bir de y eksenimiz için bu işlemi gerçekleştirelim. Tekrardan bir if koşulumuzu oluşturalım ve diyelim ki self.rect.top, yani benim topumun üst kısmı eğer küçük ya da eşitse sıfırdan Veya bu arada pencere sınırlaması için de bu işlemleri gerçekleştiriyoruz aynı zamanda. Bir de gelelim bizim topumuzun alt kısmı için bu işlemi gerçekleştirelim. Yani self.rect.bottom diyorum. Eğer büyük ya da eşitse yükseklik değerimden diyorum. Bu sefer ne yapacağız? Geleceğiz ve yön y değerimizi eksi 1 ile çarpacağız. Çünkü artık üst ya da altı konuştuğumuz için y ekseni üzerinden işlemleri gerçekleştiriyoruz. Evet, genel olarak oluşturmamız gereken top sınıfımız bu şekildeydi. Haydi gelin şimdi sizlerle birlikte bunu da bir test edelim. Ben geldim burada mesela top işlemleri dedim. Geleceğim ve burada ilk olarak top grubumu oluşturacağım. Eşittirime koydum ve Pygame'in içerisinde bulunan sprite'a gidip sprite'ın içerisindeki grup sınıfımı çağırıyorum ki ben kalıtım olarak kullanmış olduğum tüm işlemlerimi kolaylıkla gerçekleştirebileyim. Daha sonra ise top isminde bir nesne oluşturalım ve top sınıfımızı çağıralım. Bildiğiniz gibi biz yukarıda random modülümüzü dahil etmiştik, değil mi? Şimdi bunu kullanmanın vakti geldi. Bizim yapmamız gereken işlem bu noktada ne olacak? Geleceğiz ve rastgele bir şekilde X ve Y'nin başlangıç noktalarını belirleyeceğiz. Bunun için ise benim ne yapmam gerekiyor? Tabii ki randint fonksiyonundan yararlanmam gerekiyor, değil mi random modülünün içinde? Ben geliyorum şimdi diyorum ki random.randint, örneğin başlangıç değerimiz bizim ne olabilir? Mesela 200 olsun. Şu an tabii ki x için konuşuyoruz biz. Diğer alabileceği maksimum değer de mesela 1000 olsun. Yani bu ne demek? 200 ile 1000 arasında bu iki değer de dahil. Gel ve rastgele bir tane sayı belirle. Bunu da x konumu olarak ayarla. Daha sonra ise gelelim şimdi bunu bir de y için gerçekleştirelim. Random.randint'i tekrardan çağırıp örneğin bu sefer bizim başlangıç değerimiz mesela yine 300'den başlasın ve alabileceği son değerimiz ise gelsin ve örneğin yükseklik eksi 64 olsun. Tabii ki bana şunu sorabilirsiniz. Burada biz neden bu başlangıç değerini 200, buradakini 1000 yaptık? Burada neden bizim alabileceğimiz maksimum y değerini yükseklik eksi 64 yaptık? Çünkü burada x üzerinden işlemler gerçekleştirirken aslında bizim raketlerimizi de hesaba koymamız gerekiyor. Bu sebepten dolayı, yani giderken bir pay olsun. Ve burada y ekseni üzerinden işlem yapıyoruz ki herhangi bir şekilde en alt ya da en üst için bir sorun çıkartmayacaktır. Zaten yukarıda da baktığımız zaman bizim genişlik değerimiz 1200, ancak biz 200'e 1000 olarak bunu ayarladık ki daha sağlıklı bir oyun deneyimi yaşayabilelim. Bakın top sınıfımızı da oluşturduk. Şimdi geleceğiz ve ne yapacağız? Top grubumuzu çağıracağız. Ve add metodumuzu kullanarak Geleceğiz ve top nesnemizi ekleyeceğiz. Bakın gelip şimdi bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hatayla karşılaşmıyoruz ancak henüz topumuzu çizdirmedik. Şimdi gelelim bir de oyun döngümüzü içerisine ve diyelim ki top işlem devamı mesela. Öncelikle ne yapalım? Gelelim sizlerle birlikte top grubumuzu bir güncelleyelim. Top grup.update metodumu çağırıyorum. Daha sonra ise görüntü elde edebilmemiz için de bir de draw metodumuzu kullanalım. Ben buraya geliyorum. Top grup.draw metodumu çağırıyorum ve bunun ise pencere üzerinde görüntülenmesi gerektiğini belirtiyorum. Bakın gelip bu şekilde kodumuzu çalıştırırsak görmüş olduğunuz gibi benim topum şu anda hareket ediyor başarılı bir şekilde. Evet, gördüğünüz gibi harika bir şekilde hareketi gerçekleştiriyor. Tabii ki şu anda oyun sınıfımızı kodlamadığımız için rastgele bir biçimde gidiyor. Ancak ilerleyen derslerimize kenarlara çarptığı zaman örneğin sol kenarımıza çarparken sağdaki puan alacak. Sağ kenarımıza çarparken de soldaki puan alacak. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde sizlerle birlikte top sınıfımızı oluşturmuş olduk ve gruplama işlemini de gerçekleştirmiş olduk. Haydi şimdi diğer dersimize devam edelim ve oyunumuzu hep birlikte geliştirelim.